Uğur Bey, izin sezonu başladı. Birçok vatandaşımız gümrüklerde maalesef altın kaptırıyor. Yine kaptıracak. Biz ilk bir kere daha hatırlatalım. Bu altın sınırı nedir? Yani Almanya'dan Türkiye'ye giderken yanımızda ne kadar altın götürebiliriz? Gelirken ne kadar getirebiliriz?
Şimdi buradan Türkiye'ye altın götürürken sınırlar dört yüz otuz euro ve on bin euro değerinde külçe ve has altın veya kulpsuz altınları götürebiliyoruz. Şayet ki on bin euromuz varsa dört yüz otuz euroya kadar sadece altın götürebiliriz. Gelirken de aynı şartlar geçerli. dört yüz otuz euro vergisiz, üzerini de bildirmemiz gerekir. Onun vergisini ödeyerek Almanya'ya geçirebiliriz.
Evet, yani bu aslında dört yüz otuz euro sadece altın da değil, yanımızda götürebildiğimiz toplam ürün miktarı, altın buna dahil. Para on binle sınırlı, on bin ve üstü de götürebilirsiniz ama bildirmeniz gerekiyor. Gümrüğe bildirim yapmadan yanınızda dört yüz otuz euroya kadar altın, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar da nakit para ya da öyle külçe altın gibi para yerine geçen bir altın türü. Ama mesela bilezik olmaz. Bilezik işlenmiş olduğu için dört yüz otuz. Külçe altın, işte kulpsuz mesela, ne diyorsunuz onlara?
Yatırımlık, yatırımlık altın, kulpsuz Cumhuriyet veya Reşat veya külçe altınlar. Bunlar zaten bugün altının gramı çok yüksek olduğu için de yedi sekiz gram bir altın götürebilirsiniz ama bildirdiğiniz ve deklare yaptırdığınız takdirde bunun sınırı yok.
Ama vergi ödeniyor.
Giderken getireceğiz diye deklare ederseniz onun bir işlemi var. Onu gümrükte yaptırmanız gerekiyor. Yani havalanına iki saat önce değil de üç saat önce giderseniz, onu da gümrüğe bildirirseniz bunu daha sonra tekrar getirmek şartıyla bunları deklare edebilirsiniz.
Yani diyelim ben de işte kolumda beş tane bilezik var ve ben Türkiye'ye gidip orada da takıp geri gelmek istiyorum. O zaman bu yasal sınır olan dört yüz otuzu geçtiği için çıkarken gümrükte bildirip formu doldurmam gerekiyor.
Tabii bir form dolduruyorsunuz. Orada da şunu yapabilirsiniz. Resimlerini çekip de gümrüğe verirseniz daha işiniz çabuk biter. Hazırlık yapmış olursunuz. Onun resimleriyle gümrükçüye verdiğiniz zaman aynı ürünleri tekrar getirmeniz gerekiyor. Orada herhangi bir değişiklik yaptığınız zaman yine vergiye tabi olacak.
Yani onu götürüp Türkiye'de satamazsınız.
Satamazsınız. Sattığınız takdirde vergisini geri ödemek zorundasınız. Ve bunu gümrük takip eder. Bir ay, iki ay sonra, üç ay sonra size mektup gönderir. Götürdüğün altınları ne yaptınız diye sorar.
Tabii bu arada şunu da hatırlatalım. dört yüz otuz euro dedik ama o hava yolunda. Almanya'dan Türkiye'ye giderken karayolundan giderseniz bu sıla yolu güzergahındaki ülkelerde sınır üç yüz olduğu için üç yüze iniyor. Yani karayoluyla gidenler üç yüz, hava yoluyla gidenler dört yüz otuz diyebiliriz herhalde.
Şimdi aslında karayoluyla birçok ülkede geçtiğimiz için bilhassa bu konuda Sırbistan ve Bulgaristan e, e, Türk insanına çok sıkıntılar yaşatıyor. Para ve altın konusunda.
E, aramalar yapıyor, kontroller yapıyor ve insanlarımızı üzebiliyorlar. Onun için de ben olsam karayoluyla giderken bunlara çok fazla e, şey vermem, yani fırsat vermem, götürmem.
Oralarda el konulduğu zaman da onu geri almak neredeyse imkansız oluyor. Almanya'dan yine geri almak bir ihtimal dahilinde. İşte avukat tutarsın, mahkemeye gidersin ama oradaki mahkemeler de biraz sorunlu olduğu için ben de tavsiye etmiyorum. Onu da yeri gelmişken söyleyelim. Karayoluyla getirip götürmeyin. Peki e, insanlar diyelim Türkiye'ye gittiler, altın aldılar, buraya geliyorlar. E, gelirken ne yapmaları lazım? dört yüz otuzun altındaysa bir şey yapmalarına gerek yok. Sorun olmuyor. Üstündeyse ne kadar vergisi var bunun?
E, üstünde ise yüzde on dokuz. Deklare ettiğiniz zaman bin euroluk bir altın aldıysanız yüz doksan euro vergisini verip Almanya'ya geçirebilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama deklare edip bildirmediğiniz takdirde yüzde on dokuz artı yüzde on dokuz cezası var.
Yakalandınız.
Yakalanırsanız iki katını ödüyorsunuz. Yani yüz doksan euro değil de üç yüz seksen euro ödüyorsunuz. Artı belki mahkeme masrafları var, avukat masrafları olacak. Bunları alabilmeniz için bir gümrükle yazışmalar yapmak zorunda kalacaksınız. Çok iyi Almancanız, yeterli Almancanız var ise bunu yapabilirsiniz. Yok ise bir avukattan yardım almak zorundasınız.
Peki insanımız neden Türkiye'den altını alıyor? Daha mı ucuz Türkiye'de altın?
Aslında şimdiki dönemde bir iki yıldır Türkiye'de altın fiyatları buradan daha pahalı. Çünkü Türkiye'de bir makas dedikleri kapalı çarşının uyguladığı üç dört euro buranın üstünde bir fiyat farkı var. Bu da altın ihracatını devlet belirli bir seviyeye çekmek istiyor. Düşürmek istiyor. Çünkü o bir mali açıklardan dolayı. Ondan dolayı da şu anda Türk, Almanya'da altın fiyatları Türkiye'den daha uygun.
Bir örnek verebilir misiniz? Mesela burada bir Cumhuriyet altını diyelim. Burada Almanya'da bir kuyumcudan alırsak kaç para? Türkiye'de alırsak kaç para?
Şimdi burada aldığınız zaman dört yüz doksan euro, Türkiye'de aldığınız zaman beş yüz, geçen gün hesap ettim beş yüz üç euroya geliyor. Yani on üç euro daha pahalı.
E niye hala oradan alıyorlar? Çeşit mi bol Türkiye'de?
Hayır, çeşit bol değil de bence paralarını altına yatırıp öyle dönmek istiyorlar. Yani onun için çok fazla şu anda altın alıp riske giren insanımız yok. Herkes Almanya'yı tercih ediyor artık.
Altın yatırım aracı olarak nasıl tavsiye eder misiniz?
Altın, şöyle söyleyeyim, yıllardır yatırım aracı. Bakın bundan beş yıl önce altın fiyatları otuz iki otuz üç eurolardaydı. Bugün yetmiş eurolarda, yetmiş bir euroda. Yani paranızı altına yatırdığınız zaman iki katı, iki buçuk katı para kazanıyorsunuz.
Bu gelecekte de devam edecek çünkü şöyle bir şey var. Para değer kaybediyor hep. Nakitler değer kaybediyor. E, gayrimenkuller ve metaller hep değer kazanıyor. E, on yıl önce altın fiyatları on yedi, on sekiz, yirmi euroydu. E, bugün altmış euro, üç katı artmış veya yetmiş euro. E, gümüş de e, otuz sentlerdeydi. E, bugün doksan sente çıktı. Gümüş ileride daha da e, artacak.
Peki e, Uğur Bey, sizin e, bu e, müşterileriniz ağırlıklı olarak kimler? Yani Türkler mi, Almanlar da altın alıyor mu bizim kadar?
Şimdi <laughs> Almanlar bizim kadar altın alma şansı yok. Almanların altın kültürü sadece takı. İnce ufak takılar ve küçücük hediyeler. Ama biz Türklerde altın biliyorsunuz e, hayatın her anında, alanında var. Düğünlerde bilhassa büyük yatırımlar yapılıyor.
Ne kadarlık altın takılıyor ortalama bir düğünde?
Yani en en az on beş ile otuz bin euro arası bir altın alınıyor gelinlerimize.
Ya bir düğün alışverişi on beşten mi başlar?
on beşten başlıyor.
on beşten aşağı alan olmadı mı?
Şöyle söyleyeyim, yöresel olarak da değişiyor bu.
Mesela?
Türkiye'nin doğusu atıyorum daha çok altın alıyor. Ama İzmir, Ege, İstanbul buraların insanları ve Antalyalılar gelin kızlarımıza daha az altın alıyorlar. Onlarda para çok, aslında altın sevgisi yok herhalde. Doğulularda para az ama altın sevgisi var.
Peki hiç e, böyle gelip de burada işte geline altın alırken kavga eden, ayrılan oldu mu?
Ya nadiren oluyor, tartışmalar yaşanıyor.
Ne gibi bir tartışma yaşanıyor mesela?
Ya işte az aldın, çok aldın, ee, işte gram, yirmi gram olmasın da otuz gramlık olsun, yirmi beş gramlık olsun. Veya verilen sözler e, e, nakit sıkışıklığından mı bilmiyorum yerine getirilmiyor. Gelin kızlar ve kaynanaya. Orada kaynana ve gelin kız biraz e, sistemli davranıyorlar. E, hatta ayrılmalar bile bazen oluyor.
Tamam, altın için ayrılan varsa zaten evlenmeden bu iş gitsin daha iyi.
Bence de isabetli oluyor. Çünkü sevgi, muhabbet yoksa e, o evlilikte e, devam etmez çok fazla.
Peki son olarak şunu sorayım Uğur Bey. E, sahte altın nasıl anlaşılır? Yani vatandaş açısından soruyorum. Mesela gittik biz bir kuyumcuya. Bize bir sahte altın verme ihtimali var mı herhangi bir kuyumcunun?
Şimdi aslında sahte altın verme ihtimali yok. Gerçek bir kuyumcuysa, eski ve ünlü bir kuyumcu ise sahte altın vermez kuyumcu. Şöyle olur, tabii her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizde de mesleğimize ihanet eden kuyumcu arkadaşlarımız çıkıyor. İşte buralarda dikkat etmek gerekir. Ee, ünlü kuyumculardan, eski kuyumculardan, E, kaliteli kuyumculardan alışveriş yapmalarını insanların ben tavsiye ediyorum.
Onu herkes anlayamaz çünkü.
Sahte altını kuyumcu hariç insanımız anlayamaz. Çünkü şu anda teknik öyle ilerledi ki kaplama yapılırken de dahi yirmi mikron kaplama yapılıyor. yirmi mikronu altın, üst yüzeyi altın, içerisi bakır ve değişik metallerden oluşuyor.
Mesela bu dört yüz otuz dedik, kulplu dedik, kulpsuz dedik. Onları bir gösterelim.
Tabii geçelim. Buyurun bakalım.
Mesela bu ne? Bu küçük altın.
Şimdi bu düğünlerde en çok hediye olarak takılan çeyrek altınımız. Evet. Cumhuriyet. Bu onun bir katı yarım altınımız. Bu da tüm altın.
Yarım altın.
Bu da onun iki buçuk katı olan gremse.
Evet.
Bu da Reşat Beşi bir yerde. Bu da Cumhuriyet Ata liramız.
En iyi yatırım bu mu?
En iyisi bu. Kulpsuz Cumhuriyet Ata yatırım.
Kulpsuz. Şimdi mesela bu şu an bugünün kuruyla kaç para? Şu çeyrek altın.
Şu anda çeyrek altın yüz yirmi euro.
yüz yirmi euro. Ee, bu onun iki katı oluyor. iki yüz kırk.
iki yüz kırk euro. Öbürü dört, dört yüz seksen.
Tamam. Mesela şundan bir örnek verelim. Hava yoluyla dört yüz otuz dedik ya sınır.
Hı hı.
Bu dört yüz seksen olduğu için bunu götüremiyorsunuz.
Bunu götüremiyorsun.
Çünkü kulplu. Ama kulpsuz olsa, mesela şu olsa götürebiliyorsunuz.
Kulplu olduğunu on bin euroya kadar götürebilirsiniz.
Bundan on bine kadar götürebiliyorsunuz. Ama kulplu olursa takı diye geçiyor. Aman burada dikkat. Peki beşi bir yerde de hangi beşi oluyor bunların?
Şunun beş tanesi oluyor bu.
Ata liradan.
Ata lira yedi gram yirmi santim gelir. Bu da otuz altı gram gelir. Tam beş tane yapıyor.
Beşi bir yerde dediğiniz şu mu?
Beşi bir yerde onlar.
Şundan beş tane alsak olmuyor mu?
O, o da olur. <laughs>
Bundan beş tane bir teklif edin, belki kabul ederler.
Küçük olur onlar.
Tamam. Peki bu altın sahte mi değil mi nasıl anlayabilirsiniz?
Ya biz kuyumcular olarak bunu zaten şöyle masaya camın üzerine attığımız zaman bunun sesinden anlıyoruz.
Vallahi hiçbir şey ifade etmedi.
Evet. İbrahim Tatlıses gibi güzel sesi olursa daha güzel oluyor.
Var mı sahte altın şimdi sizde?
Bizde sahte altın yok maalesef. Bu sesin farkına bakardık, evet.
Hiç olsaydı onu da atardık, sese bakardık.
Bu sesten anlaşılıyor.
E şunlar ne oluyor? Bunlar külçe altın.
Şimdi bunlar e, bunlar külçe altın yirmi dört ayar dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz olarak geçer.
Bu ağırmış bayağı. iki yüz elli gramdı.
Sertifikalıdır. Bunlardan da internet sayfamızda da satışlarını yapıyoruz.
Oo. Bu kaç para mesela? iki yüz elli gram.
iki yüz elli gram e, yirmi bin civarında şu anda.
Tamam. O zaman şimdi net bir şekilde herhalde ifade ettik bunu. Bundan sonra altın kaptırmak yok. Sınırlara dikkat ediyoruz. Hava yoluyla dört yüz otuz, karayoluyla üç yüze kadar altın. Eğer e, külçe altın olursa, kulpsuz böyle nakit yerine geçen hemen çevrilebilecek olursa kulplu asla olmuyor. on bine kadar deklare etmeden götürebiliyorsunuz ama karayoluyla hiç götürmeyin. Başınız ağrır. E zaten fiyatlar da aynıymış.
Kesinlikle kesinlikle tavsiye etmiyorum karayoluyla götürmelerini bir.
E, getirmeyin.
Bir de bunlar bizim milli servetlerimiz. Her bir Türk bireyinin evinde veya e, Olan altınlar milli servettir. Bunları iyi değerlendirip iyi korumak da lazım. Evlerimizde altınları korurken çok dikkatli korumak zorundayız. Evimizin sigortasını, kasasını veya banka kasalarında tutmamız lazım. Bazen çok duyuyoruz, Türklerin evine giriyor hırsızlar, işte on bin yirmi bin euroluk altın çalıyorlar. Onlar da çok mutlu oluyorlar. O sebepten dolayı bunlara fırsat vermememiz gerekir.
Bir de sigortalar genelde kasanın içinde değilse ödemiyorlar sözleşmeye göre. Bunu kasa evde de olsa, sigortanız bile olsa kasanın içinde olması şart olabiliyor çoğu zaman. Ona da dikkat etmek lazım. İnşallah çalınmaz. Altınız varsa da kimseye anlatmayın. Değil mi?
Tabii iyi korumamız lazım. Milli, milli servetimiz.
Yok bende altın. Bende yok mesela.
Sizde yok, o zaman bir başlayalım.
Gerçekten, gerçekten yok.
Başlayalım, size satalım.
Bak atarak başlayalım şöyle bir tane.
Kalçadan başlayalım.
Ses bu. Ses de güzelmiş.
Sesi güzel.
Mübarek.
Sesimiz güzel.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum.